Herkese merhaba. Bu hafta 10 Kasım haftası ve bizler atamıza olan sevgimizi ve özlemimizi dile getirmek adına bu hafta sizlerle Nasıl Söylerim isimli şarkıyı çalıp söylemeyi öğreneceğiz. Önce içinde geçen akorları ve kullanacağımız arpeji ve ritmi anlatacağım. Arpej konusunda henüz iyi hissetmiyorsanız kendinizi söz kısmında arpejle çaldığım kısmı nakaratta kullandığım aynı ritimle, yani in, in, çık, çık, in, çık ritmiyle yine birer defa ritim yaparak da aynı şekilde ritimle de çalabilirsiniz. Şarkıda kullanacağımız ilk akor şifresi DM olan re minör. İkinci akorumuz şifresi GM olan sol minör. Üçüncü akorumuz da şifresi A olan la majör. Sadece 3 tane akorumuz var, o nedenle yani en azından orta düzey çalabilen herkes bu şarkıyı rahatlıkla çalıp söyleyebilir. Şarkının nakarat kısmına kadar olan kısmında, yani söz kısmında arpej kullanacağız. Nakarat kısmına geldiğimizde ise ritim kullanacağız. Kullanacağımız arpej modeli şöyle. DM üzerinden örnek vereyim. Yine her tele bir parmağım gelecek şekilde yerleştirdim. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3 parmak numaralarımız. Şöyle ki 1, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3. Bir defa arpej çalmanız gereken yerde yapmamız gereken parmak numaraları bunlar. En sık kullandığımız ve hepimizin artık çok aşina olduğu ritimlerden bir tanesi in, in, çık, çık, in, çık. Tekrar hatırlatayım. İn, in, çık, çık, in, çık. Şimdi şarkının sözlerini ve akorlarını yan tarafta görüyorsunuz. Nasıl kelimesinin sıl hecesiyle arpejin ilk vuruşunu yapmaya başlayacağım. Şöyle. Nasıl söylerim? Tam sıl dediğimde arpejin baş parmağımla yapmam gereken ilk vuruşunu yaptım. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl Atatürk'üm karşımda yatmış uyumuş karlar üstüne kalpağı başında. Şimdi buraya kadar nasıl geldiğimi hemen hatırlatayım. Sıl'da DM var demiştim. Öldüğünü, tam nü derken GM'ye başlayacağım. Öldüğünü nasıl Atatürk'üm. Tam Türk derken A var. Türk'üm karşımda. Tam da'da da DM var ve hepsini birer defa arpej yaptım. İkinci satırda da aynı trafiği birebir uyguladım ve üçüncü satıra geçtim. Melodik yapısı ve akorların dizilişi çok fark etmiyor ama yine de çalacağım orayı da. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl elinde beyaz tebeşir geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'üm ders verir.
Şimdi buraya kadar özellikle bazı heceleri vurguladım. Bu videolarımı düzenli olarak izleyenler bunu neden yaptığımı biliyorlar. Akorların tam geçiş yapmam gereken yerlerini vurguladım hece olarak. Sonra geldim nakarat kısmına. Yine GM'yi hazırladım ve nasıl tam sılda ritmi yapmaya başlayacağım. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar Kocatepe'ye. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, nasıl söylerim. Nerelerde ritim çaldım? Hemen buna da hızlıca bir değineyim. Sıl derken GM vardı. Söylerim öldüğünü, nü derken DM'ye başlayacağım. Çenesine derken A var. Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar. Çıkar derken DM var. Çıkar Kocatepe'ye. Nasıl, sılda GM var. Nasıl söylerim öldüğünü, nü de DM var. Nü nasıl, nasıl, sıl derken A var. Onu uzatıyorum heceyi. Nasıl söylerim. Rim'de de DM var. Şimdi baştan itibaren hiç duraksamadan hem arpejli hem nakarattaki o ritimli bölümü baştan sona çalıp söyleyeceğim. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstüne kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, elinde beyaz tebeşir. Geçmiş durmuş tahta başında Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar Kocatepe'ye. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, nasıl söylerim. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar Kocatepe'ye. Nasıl söylerim öldüğünü nasıl, nasıl söylerim. Video ile ilgili sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.